عمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. خالدين فيها أنزل من قبلك.
Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve cümle ecdadımızın ruhuna ithaf ediyoruz, sen vasıl eyle ya Rabbi. Ehli salat, ehli insaf, ehli edep, ehli namus olan hayırlı kullarından eyle ya Rabbi. Evlatlarımızı ve bizi zamanın her türlü maddi ve manevi hastalıklarından muhafaza eyle ya Rabbi. Evlatlarımızın bahtını açık eyle. İyi insanlarla karşılaştır ya Rabbi. Şer insanların şerrinden, şer mekanların şerrinden hem evlatlarımızı hem de bizleri sen muhafaza eyle ya Rabbi.
Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, kıymetli hazirun, değerli anne babalar ve misafirlerimiz. Sosyal belediyecilik alanında her zaman güzel işlere imza atan Şehzadeler Belediyesi ile düzenlemiş olduğumuz bu toplu sünnet töreni etkinliğine hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Sosyal alanlarda yaptığımız çalışmalarımıza bugün bir yenisini daha ekliyoruz. Bugün güzel evlatlarımızın yaşamlarının dönüm noktası. Bahtlarının açık olmasını temenni ediyorum. Bu Sadakataşı ailemiz için de yeni bir heyecan. Ayrıca çocuklarımız için bugün birbirinden güzel oyunlarımız ve hediyelerimiz olacak. Sizlerin yüzü güldükçe bizler daha çok mutlu olacağız. Bu güzel günü bizlerle paylaştığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu etkinliğin gerçekleşmesinde en büyük katkıyı sağlayan değerli belediye başkanımız Ömer Faruk Çelik Beyefendi'ye ve şahsında tüm Şehzadeler Belediyesi personeline teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz.
Valim, çok değerli il müftümüz, AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partimizin çok değerli şehzadeler, ilçe başkanları, yöneticileri, değerli belediye meclis üyelerimiz, değerli mesai arkadaşlarımız, başkan yardımcılarımız, kıymetli misafirlerimiz, değerli büyüklerim, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, aydınlık yarınlarımızın teminatı sevgili çocuklarımız, ben de hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Davetimize icabet ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyor. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Biraz önce çok değerli kardeşim, Sadakataşı Derneğimizin başkanı Gürhan Bey'in de ifade ettiği gibi bugün altmış iki tane yavrumuza toplu sünnet şöleni icra ediyoruz. Kıyafetleriyle, hediyeleriyle, eğlencesiyle, mevlidiyle, ikramlarıyla hiçbir şeyi eksik bırakmayacak şekilde bugün bu cemiyeti hep birlikte idrak ediyoruz. Geçtiğimiz günlerdeydi, değerli başkanımıza dedim, değerli başkanım ortak bir çalışma yapalım ve toplu sünnet şöleni düzenleyelim ve talep eden ailelerimizin evlatlarını birlikte sünnet edelim, o mutluluğu onlara yaşatalım. Çok sağ olsun Sadakataşı Derneğimizin başkanı Gürhan kardeşim de ne demek başkanım derhal dedi ve bir ortak çalışma yaptık. Biz Şehzadeler Belediyesi'ni kurduğumuz günden beri gerek kamu kurum ve kuruluşlarıyla gerekse de sivil toplum örgütleriyle birlikte bugüne kadar sayısız projeye imza attık. Birliktelikte rahmet olduğunu, birliktelikte bereket olduğunu biliyor ve buna inanıyoruz. Bugün de bu birlikteliğin bereketini ve hayrını hep birlikte gözlemlemekteyiz.
Ben Sadakataşı Derneği Başkanımıza, onun çok değerli yöneticilerine ve gönüllülerine çok teşekkür ediyorum. Yine bu organizasyonda emek sarf eden ilgili başkan yardımcımızdan müdürlerimize ve tüm mesai arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Tüm aileleri tebrik ediyorum. Cenab-ı Allah sağlık ve afiyet içerisinde bugün sünnet merasimleri icra edilen yavrularımızın damatlıklarını görmeyi, daha daha nice mürüvvetlerine şahitlik etmeyi sizlere, bizlere, hepimize nasip etsin. Rabbim devletimize zeval vermesin. Allah birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim etsin diyorum. Bizler o güzel insanın yol arkadaşları olarak sessiz yığınların sesi, kimsesizlerin kimi olabilmek, gönüller kazanabilmek için çaba ve gayret sarf ediyoruz. Hiç şüphesiz ki yaptığımız tüm bu organizasyonların ve hizmetlerin arka planında bize yol gösteren liderimiz, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın çok büyük katkıları var. Buradan Şehzadeler şehrinden, sünnet toyumuzdan Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a da selamlarımızı ve hürmetlerimizi iletiyoruz. Ben sözlerimi çok daha fazla uzatmayacağım. Sayın Valimiz de aramızda, Şehzadeler Kaymakamımız. Her projemizde, her etkinliğimizde olduğu gibi bugün de bizi yalnız bırakmadılar. Allah ondan razı olsun. Tüm katkıları için teşekkür ediyorum. Tekrar sünnet olan yavrularımızın her birini gözlerinden öpüyor, ailelerimizi tebrik ediyor. Hepinize en derin selam ve hürmetlerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun, sağ olun, var olun.
Sivil toplum kuruluşlarımızın, siyasi partilerimizin değerli başkan ve yöneticileri, çok değerli çocuklarımızın aileleri ve değerli konuklar, öncelikle sizleri selamların en güzeli olan Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli başkanımızın izah ettiği gibi geçmiş yıllarda da birçok hayırlı vesilelerle bir araya geldik. Özellikle sünnet merasimlerinin unutulmaz ismi Yaşar abimizi rahmet ve minnetle anıyorum. O uzun yıllar bölgemizde bu işleri çok güzel bir şekilde organize etmiş, Allah rahmet etsin. Ondan sonraki yıllarda sosyal yardımlaşma, kaymakamlığımızın sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakfıyla biz de birkaç kere organize ettik. Daha sonra çeşitli organizasyonlar da oldu. Ama ister biz organize edelim, isterse özel şahıslar, sivil toplum kuruluşları, hepsinde her hayırlı vesilede yanımızda olan Şehzadeler Belediye'miz hepsinde vardı. Hepsinde.
De yanımızdaydı. Sağ olsun, var olsun. Allah belediye başkanımızın şahsında bütün çalışanlarından razı olsun. Değerli dostlar, biz Şehzadeler ilçemizde bütün kurum ve kuruluşlarla beş yıla yakın süredir bir aile sıcaklığıyla çalıştık, gayret ettik, ediyoruz, etmeye devam edeceğiz. Tabii ki bunda en büyük pay değerli belediye başkanımız gibi daire amirlerimiz ve bütün o dairelere katkı veren arkadaşlarımız. Bugün de yine bu şekilde bütün kurum ve kuruluşların iştirakıyla hayırlı bir organizasyon söz konusu. Sadakataşı Derneğimizin de içinde olduğu bu güzel organizasyonda sevgili yavrularımız, altmış iki tane pırıl pırıl evladımız en güzel geleneklerimizden birisi olan sünnet merasimiyle bütün hizmetleri ve bütün ihtiyaçları belediyemiz ve derneğimiz tarafından karşılanmak üzere bir aradalar. Ben hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Gençlerimize iki cihan saadeti diliyorum.
Evet, hediyesi alan çocuklar sahnenin yanında beklesinler. En sonunda toplu bir fotoğraf çekimimiz olacaktır. Evet, ailelerden rica ederim. Aileler bize biraz yardımcı olursa daha hızlı ilerleyebiliriz.
Tuttuğum huriler, Kan damak idi ve hem soğuk idi, lezzeti dahi çekemezler yok idi. İşte.